Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Selanik örgüyü konuşuyor olacağız. Hatta yalancı Selanik örgüyü konuşuyor olacağız. Çok basit bir şekilde kısaca anlatmak istiyorum. Ben çok seviyorum. Sizin de seveceğinizi umuyorum. Hazırsanız başlayalım. Keyifli örgüler, keyifli seyirler dilerim. Alıyorsunuz elinize şişinizi ve ipimizle bir başlangıç yapıyoruz. Ve bunu da hemen göstereyim. Bunu da zaman zaman yapıyorum ben ama hiç gösterdim mi bilmiyorum. Şöyle klasik başlar gibi başlangıcımı yaptım. Şu an iki tane ilmeğim var, görüyorsunuz şişimde ve arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir tane ilmeğim kalıyor. Bu da böyle bir başlangıç. Geldik burada ne yapacağımız konusuna. Şimdi şişime tam otuz beş tane ilmek atacağım. Benim kendi kol ölçümü, istediğim genişlik bu. Ve otuz beş ilmekten sonra bir ters bir düz öreceğim ve daha sonra da beraberce Selanik örgümüzü kuracağız. Bu örgüyü e, kimisi Selanik diyor, kimisi yalancı Selanik diyor. İkisi de sonuçta aynı gözüküyor. Ben on sekiz yaşından beri bu şekilde alıştığım için bana çok kolay geliyor. Her bildiğiniz Selanik örneği olur arkadaşlar. Yalancısı da olur, e, cilvelisi varmış olur, klasik Selanik olur. Hangisini seviyorsanız onunla örebilirsiniz. Kolay geleni tercih edeceğim ben. Daha sonra sizinle orijinal Selanik'i ve cilveli Selanik'i de kısmet olursa bir gün çalışırız. Şimdi ben otuz beş ilmeği atıyorum. Bir ters bir düz örüyorum ve sizinle buluşup örneğimizi kuracağız. Birinci sıramı ördüm. Bir ters bir düz bildiğimiz şekilde. Şimdi ikinci sıramda çok basit bir işlem yaparak Selanik'imizi örmeye başlayacağız. Bunun için iyice de kameraya yaklaşıyorum. Işığımı ayarlıyorum ve devam ediyoruz.
Baştaki ilmeğimi yine düz alıyorum. Örmeden ipimi arkaya aldım. Baştaki ilmeğim tersti çünkü. Ve burada ters düz örerkenki gibi ters düz öreceğiz ama görüyorsunuz normalde düz örerken şuradaki ilmeğin hemen bir içine girerek ördüğüm yerde bir alttaki ilmekten girerek örüyorum. Tersi normal ters örüyorum. Düzü bir alttan girerek örüyorum. Bu yalancı Selanik'miş efendim. Ben çok uzun yıllardır bunu, elim çok alışık olduğu için en hızlı bunu örüyorum. Ve diğer Selanik'le de pek bir fark görmediğim için de diğer Selanik'le de fazla uğraşmıyorum. Birkaç kez ördüm. E, şapkaydı, bereydi, minik yelekti ama elim hep buna gidiyor alıştığım için. O yüzden de keyfimi kaçırmıyorum efendim. Gördüğünüz gibi tersleri ters örüyorum, düzleri bir alt sıradan örüyorum. Bunu hem önde hem arkada aynı şekilde yapıyoruz. Sonuç çok güzel ama Selanik'in şöyle bir e, ne denir, eksi tarafı var. Hızlı olsun, çabuk bitsin örgülerim diyenler için iki sıra örüyorsunuz, bir sıra gibi gözüküyor ama acelesi olmayanlar için de çok zevkli bir örgü bence. Ben çok severim. Selanik'in her türlüsünü severim. Her türlü örgüsünü de ördüm. Şapkaydı, bereydi. Bebekken çocuklarıma pantolonunu örmüşlüğüm var. Tulumunu örmüşlüğüm var. Baya baya bir şeyler ördüm. Hatta dolabımda hala kullandığım birçok şey var. Ee, size bir tane elbise resmi göstermiştim geçen sene ama tabii yaz burada hemen bastırınca birdenbire hava yirmi dokuz otuz dereceleri bulunca elbiseden vazgeçmiştim. Onu önümüzdeki günlerde göstereceğim. Aynen de bu şekilde ördüm. Sesim için kusura bakmayın. Elimden gelen her şeyi yaptım. Bildiğim her yöntemi denedim. Hala hastalıktan kurtulamadığım için bu sesle size hitap etmek zorundayım. Ama bir yandan da işlerim birikti ve sizi de bekletmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde sona kadar gidiyorum. Ben kolda otuz beş ilmek atmıştım. Bir ters bir düz örmüştüm.
Burada size Selanik'i daha kolay anlatabilmek için kolda anlatmaya karar verdim. Çünkü beden e biliyorsunuz yüz otuz ilmekte bir baştan bir başa gidene kadar bayağı bir zaman geçiyor. Onun için hemen burada anlatmam daha pratik. Başta bu sefer düz geldi ama düzü de şişime örmeden alıyorum. Öne attım ipimi, ters örüyorum. Arkaya attım ipimi, bir alt sıradan girerek burada da aynı işlemi yapıyorum. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Ters aynen alınıyor. Düzde bir alt sıradan alınıyor. Bu kadar kolay. Şimdi kolumda ben bir miktar ördükten sonra arttırmalara geçeceğim. Ama birazcık ördükten sonra sizinle buluşalım ve Selanik'im nasıl gidiyor bir görelim. Şu an daha üçüncü sıradayım. O yüzden pek fazla belli değil ama ördükçe kendini gösteren güzel bir örnek. Ee, şimdi buradaki örgüyü de baz almayın. Neden? Çünkü ben bunu söktüm biliyorsunuz. Söktüğüm için de ipim biraz kıvrımlı. Artı angora bir ip olduğu için de birazcık da tüylüce bir ip. Ama bunu ben bir blok yaptığımda, bir de güzelce kuruttuğumda, serdiğimde bu ip tabii ki yepyeni olacak. Bu kullanılmış bir ip değil. Ee, bir videoda anlatmıştım sanırım. Fabrikada yanlış örülmüş parçaların satıldığı bir yerden almıştım. O yüzden de gayet de güzel bir sonuç olacak. Nereden biliyorum? Çünkü bayağı bir e, ip almıştım. Böyle sökülecek parça almıştım daha doğrusu. Ve ben onları ördüm, blokladım. Bazılarına henüz örgü YouTube'da anlatmadığım için direkt makineye attım ve astım, kuruttum. Astım derken de ipe asmadım arkadaşlar. Örgülerinizi ipe normal çamaşır asar gibi asmayın. Ee, bir balkon masasının üzerine havlu serip kurutabilirsiniz veya çamaşırlığınıza havlu serip yine yatay şekilde kurutabilirsiniz. Ama böyle astığınız zaman emekleriniz mahvolur. Ben birazcık örüyorum, buluşuyoruz. Evet, birazcık ilerleme kaydettim örgümde. Size daha net anlatabilmek için de bu şişe geçtim. Görüyorsunuz örgümüz bu şekilde. Birazcık böyle içten aldığımız için de daha çok böyle bir ters bir düzden daha fazla yayılan pofuduk pofuduk bir örgü. Şu an yumuşacık bir örgü. İki kat ipi şöyle göstereyim. İki katlı değil aslında bu.
dört kat toplamda ama incecik incecik iki kat. Toplamda dört kat ipi beş numara şiş ile örüyorum. altı ile de olabilirdi, yedi ile de olabilirdi. Ama ben e, bazen pimpiriklenip söküp sonra tekrar beş ile örerim <laughs> diye, çünkü bazen yapıyorum öyle şeyler. E, çok normal bir insan olduğum için. E, <laughs> böyle şeyler olmasın diye beşte devam ediyorum. Görüyorsunuz hala aynı işlemi yapıyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü içinden alıyorum. Tekrar aynen bir ters bir düz örer gibi örüyorum. Sadece düzleri bir alt sıradan alırken ipim bir öne bir arkaya gidiyor. Bu kadar kolay ama sonuç güzel oluyor. Selanik sevenler beni anlayacaktır. Sevmeyenler de sevmeyebilir, olabilir. Lafımız yok. Herkesin aynı şeyi sevmesini beklemiyoruz. Ama ne yapıyoruz? Zorbalamıyoruz insanları. Sizin gibi düşünmüyoruz diye. Herkes aynı düşünmek zorunda değil. Böyle saygıyla, sevgiyle aynı ortamda bulunuyorsak birbirimizi hoş görüyoruz. Böyle devam ediyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz çok da zevkli bir örgüsü var. Özellikle şişte ben alışık olduğum bir e, düzen var bu örgü örerken. Kolumun üstünde değil de koltuğumun altına sıkıştırdığımda Selanik'i daha hızlı örüyorum. Böyle çok tatlı bir örnek. Şimdi bu benim kolum olacak. Ön, arka beraber örüldü. Önün hırkamıza havasını veren bölüm ayrı örüldü. Bu üçüncü parçamız.
Hırkamız toplamda dört parçadan oluşacak.
Bu parçamız benim hırkamın kolu olacak. Ama sadece örneği anlatabilmek için bu videoyu ayrı yayınlamayı düşünüyorum. Yine de diğer hırka videomun içerisinde de olacak. Çünkü bazen e, videolar hepsi seyredilmiyor. Herkesin zamanı yok bütün videoları seyretmeye. Veya video ilgisini çekmiyor, konu ilgisini çekmiyor, atlayabiliyor. O yüzden böyle ayrı bir parça olarak Selanik örgü yazdığınızda ulaşabilmeniz kolay olsun diye böyle bir uygulama yapmaya karar verdim. Dilerim işinize yarayan, hoşunuza giden bir örnek olmuştur. Kanalıma katılıp beni desteklerseniz, yorumlarınızla yanımda olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.